Fatofotofan T V kanalıma hoş geldiniz. Sonbahar temasına geçiş zamanı. Şu an temizlik yapıyorum. Panoyu tamamladım. Parmağım gözüktü, pardon. Panoyu tamamladım. Geri kalanını da toparlayacağım. Yani şu an çay molası verdim. Görmüştünüz. Tekrar göstereyim. Motto setlerim, ayraçlarım, takvimim olsun. Ee, hep satışta. Trendyol'da da var. N on bir'de, hepsi burada da var. Beklerim dükkanımı. Sonunda alabildim. Kışlık kış evlerimi. Bundan sipariş geldi. Bir de burada ne işi var? Noel süslemesi. Şimdi bundan sipariş gelmeye başladı. Yine kolları sıvı foto. Bunlardan yeniden yapacaksın. Malum. Kışa doğru gidiyoruz. Evet, şimdi paket hazırlayalım. Şimdi kutuyu alma zamanı. Ambalajı alma zamanı. Evet. Kutu bölümü burası. Ambalaj bölümü. Alan olmayınca böyle oluyor. Sağ salim aldık. Kutu sihirbazından sipariş veriyorum kutularımı da. Şimdi buradan hmm, büyük olan ebatı alacağım. Evet, bunu kutuya dönüştüreceğim ama ilk başta şunları bir paketleyelim.
Diyor. Dolayısıyla da o konuda üretken olmaya başlıyor. Eline ufacık para da geçse onu harcayacak bir yol buluyor. Derken hayatta o konuda zenginleşiyor. Yani bir şeyler karalıyorsun, ya hiçbir şeye benzemiyor. Diyorsun ki ya işte ben yazamıyorum ama yazar olmak da istiyorum. Bu şekilde bir yazı yazarak ben nasıl yazar olacağım deyip bırakıyorsun. Halbuki göreceksin ki o konuda ilgin artacak, üretkenliğin ve zenginliğin artacak. Bir memur tanıyorum mesela, çalıştığı departman arabalara odaklanmış. Yani tek düşündüğü şey arabalar. Bütün tamircileri, bütün bunları sağlayan şey de ona odaklandığı için o yönde ilgisi artıyor derken üretkenliği, derken zenginliği artıyor. Mesela bir piyanist
Merhaba sevgili sanatsever dostlarım. Şu an ben e, kilkil temalı kitap ayracı yapıyorum, mıknatıs ayracı. Onu siz, sizinle paylaşacağım. Ondan öncesi neler yapıyorsunuz onu bir sorayım dedim. Üniversiteye başladınız, e, okula başladı tabii ki. Liseye mi başladınız, ortaokula mı başladınız? Benimle yorumla paylaşabilirsiniz. Sizi tanımak isterim. Instagram'da motivasyon sözü istemiştim sizden. Instagram'da e, güzel iki değerli takipçim çok güzel bir motivasyon sözü paylaşmış. Birini motto kart yaptım. Birini de kitap ayracı, mıknatıs ayracı yapayım dedim. Hatta o söz de şu: hayata ne verirsen aynen sana geri iade eder. Yani sevgi ver, sevgi al. Öyle diyeyim size. Bolluk düşün, bolluk senin olsun, seni bulsun. Yani düşüncelerimizi elimizden geldiğince değiştirelim ve düşüncelerimiz davranışlarımızı oluşturduğu için davranışımızı hayatımızı şekillendiriyor. Yani hayatımız olmuş oluyor. Ne olursa olsun pes etmeyin. Ben yaptıysam siz hayli hayli yaparsınız. Yani ben şahıs şirketi yap, olduysam, başarabildiysem, satışlarım olabildiyse, memnuniyet bulabildiyse, bulduysa, memnuniyeti sağlayabildiysem müşteriler açısından bu bir, benim için bir başarı. Yani inandım ve oldu. Siz de inanın ve e, hayalinizi gerçekleştirin. Küçük adım da olsa atın. Yani büyük hayaliniz olur ama küçük adımlarla başlasın. Ayracım da buydu. Böyle bir şey. Kartpostal yaptım. Ee, yani motto kart. Bir de kitap ayracı. Mıknatıslı kitap ayracı olacak. Belki Kasım ayının setinin içerisinde yer alabilir. Ayrıca de ayrı ikili set olarak satışa sunabilirim. Siz ne dersiniz? Yorumunuzu beklerim.
Böyle bitki çayı yaptım. Belki sizin de hoşunuza gider diye tarifini vermek istiyorum. Benim gitti. Yani yeni bir şey yaptım. Evinizde eğer annenizin yaptığı ya da sizin yaptığınız çilek reçeli varsa çilek reçelinden yaptım. iki üç tatlı kaşığı koydum. Bir demlik, yani bu çaydanlığın demliğini düşünün. Onun e, boyutunu düşünün. O kadar su vardı yani içinde. Tabii ilk başta şey koydum. Ihlamur, yeşil çay, bir tutam yeşil çay, bir tutam ıhlamur, bir tutam tarçın. Sonra üç kaşık çilek reçeli, bir de limon koydum, yarım limon. Sonra suyu, sıcak su ekledim. Bir demlik dolusu su ekledim. beş dakika falan bekledim ve demlenmiş oldu. Şifa niyetine siz de için. Eğer yaparsanız lütfen yoruma yazın. Bir sonraki videolarımda beklerim. <laughs> Bizim yeni sticker'ımız harika oldu. Çok güzel oldu. Defterlerinizi, laptopunuzu, telefonunuzu süsleyecek. Parlak bir sticker kağıdı. Ben bunu tek tek keseceğim elimle. Siz yapıştıracaksınız. Cricut makinem olmadığı için şimdilik böyle idare edeceğiz. Bu da bu diğeri. Bu da Ekim setinin içerisinde yer alacak olan sticker. Bu da yine ayraçlarımız.
Hazır olmazsa olmaz, e, değişmez bir maddemiz. Burada da hem personel ihtiyacımız var mı, satışın
Yeni buzdolabı magnet notluk geliyor. Avokado çizimimden yaptım. Huzurlu yuvam diye söz ekledim. Çok güzel oldu. Vallahi bayıldım. Çok tatlış oldu. Avokado severlere duyurulur. Buzdolabı notluk magnet bu. Ee,
Recording in progress.
Sıralamalar ve Buybox için satıcılarımız neler yapabilir? Ee,
şimdiden yerini almak için sabırsızlanıyor. Evinizde, iş yerinizde olsun. Geliyor, geliyor.